Twingold'un katkılarıyla hazırlanan Elveda Rumeli devam ediyor.
Ben kimim Vahide? Ha? Ben kimim? Bir kaçak. Ben bir kaçağım. Tıbbiyeli Mustafa diye biri yok. Yerine sahte bir Namık var. Padişah devirmeye kalkışmış bir kaçak. Karakalpaklı adıyla dolanan bir hayalet. Olmayan biriyim ben Vahide. Ben yokum. Ben olmayan biriyim. Olmayan birinin bir hayatı olabilir mi? Ha? Aşkı, evliliği, çocukları, geleceği. Olmayan biri sevebilir mi Vahide? Evet. Ben sevdim. Hem de ilk defa. Ama sana bir gelecek veremem.
Ramiz gene mi bile giyindin? Gene mi oldun budala?
Fatma ben gideyim.
Nereye gidersin sabahın köründe? <laughs> Kahveleri sen mi açarsın artık?
Kahvelere gitmeyeyim, zengin mahallelerine gideyim.
Ne söylersin sen? Zengin mahallelerine mi? Te bile.
Sen karışma, ben gideyim.
Allah'ım yarabbim. Ben mi budala diye diye bu adamı budala ettim? Zarife! Zarife! Nereye gidiyor bu kız sabahın köründe her vakit?
Hayatımın sonuna kadar seni seveceğim Alex. Nasıl ki bir yara iyileşmez, kabuk bağlarsa, öyle seveceğim seni.
Hayırlı sabahlar Vahide. Ben de Dilaver'e gidiyordum. Makineye geri almanın bir yolunu buldum.
Hiçbir şey görmeyeyim. Salt bazı sesler duyayım. Tuhaf.
Ne?
Hayaletler konuşuyor olabilir mi? Tübe tübe. İş, iş.
Ne saçmalıyorsun gene?
Bana bak. Mustafa mısın, Namık mısın, Kara Kalpaklı mısın, Tıbbiyeli misin? Her neysen. Bundan büle benim için bir hayaletsin. Tete büle.
Ramiz Efendi.
Ha Cabbar Efendi.
Hayırdır gene giyinmişsin böyle?
Ha, gene diktim, gene giydim. Ama bu sefer tüylerini az kondurdum. Dedim Cabbar Efendi beğendi, herkes beğenir.
Öyle mi dersin?
Ha, öyle derim ya. Nasıl, güzel değil mi?
İyi olmuş olmuş, güzel olmuş.
Ha. Seninkinden daha da güzel. Ben gideyim.
Nereye gidiyorsun?
Zengin mahallelerine.
Bu Hristiyanlar mı jandarma olmak istiyorlar?
Evet, bunlar.
Bak Hüseyin. Getir bırak. Sağ olasın. Eyvallah. Şimdi senin bir dileğin vardır. Şimdi bizim bir sütçü Ramiz var ya. Heh. Şimdi çarşıda dolanıp durur. Çarşıdan çıkmadan önce onu bul. Al şu parayı. De ki Ramiz Efendi, üzerindeki gocuku çok beğendim. Onu bana sat de. Al gocuku gel buraya. Tamam? Hadi.
Haydi bakalım. Ben bir gidip geleyim, siz bu işlerle ilgilenin.
Nereye abi?
Çok hayırlı bir iş yapmaya.
Hasan Babiçko'nun hayvancıklarını geri alacak Meyrem abla.
Gururlanayım seninle abicim. Gel bir öpem seni.
Sağ olasın Meyrem, sağ olasın, sağ olasın.
Aslan Hasan.
Hatice'm, sağ olasın. Haydi ben gidip gelene kadar bu iş size emanet.
Merak etme dayı.
Aferin. Haydi bana.
Haydi abicim.
Dilaver, hiçbir yere gitmiyorsun kardeşim. Bu gazeteyi de çıkartıyoruz. Ne diyorsun Mustafa? Makineyi geri almanın bir yolunu buldum. Ama önce Cezmi kumandanla konuşmamız lazım. Hadi hazırlan.
Tamam, geç.
Hayırlı işler Cabbar Efendi.
Eyvallah Hasan, sağ olasın.
İsteyin bir şey soram sana.
Sor bakayım.
Bu Ramiz babanın hayvancıkları Kamış ile süt ineciki sende midir hala?
Bendedir. Niçin sordun?
İsteyim onları geri alam.
Ha, geri alam istersin. Peki Hasan, neyin lan?
Te bunun ile. İstemeydim düşsün ama düştü.
Ah.
İstemeydim onu da.